Aşamalıda eski ustalar savaş kartını hala açamadın mı? İşte bu videoda eski savaş kartları kalıcı olarak gitmeden önce bu ustalar savaş kartını koleksiyonuna nasıl kalıcı olarak ekleyeceğini göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Birkaç gün içinde bu aşamalı sezonu sona erecek ve yeni sistem devreye girecek ve yeni aşamalı sisteminde savaş kartlarını değiştirdiklerini görüyoruz. Brawl Stars birkaç gün önce attığı bir topluluk gönderisinde aşamalı sistemi değişmeden en yüksek hangi lige ulaştıysanız o ligin savaş kartı kalıcı olarak koleksiyonunuza eklenecek yazmıştı. Yani eğer daha önce ustalara ulaştıysanız ustalar savaş kartını gelecekte istediğiniz kadar kullanabileceksiniz. Ancak eğer hala ustalara ulaşamadıysanız da bu sezon son şansınız, çünkü bu sezon bittiğinde yeni sistem devreye gireceği için artık eski savaş kartlarını açmak mümkün olmayacak. Benim sizlere önerim bu sezon mümkünse full aşamalı oynayın ve en yüksek lig rekorunuzu kırmaya çalışın. Lig rekorunuzu nasıl kırabileceğiniz hakkında birkaç ufak tüyo az sonra vereceğim. Ancak önce sık sorulan bir soru var ki muhtemelen sizin de kafanıza takıldı. Çok önceden ustalar oldum. Onun savaş kartı mı gelecek yoksa bu sezonki ligimin mi gelecek? Cevap ise profilinize girin. Burada aşamalı en yüksek hangi ligi gösteriyorsa o ligin savaş kartı koleksiyonunuza eklenecek. Ayrıca ufak bir ekleme yapayım. Daha önce ustalara ulaştıysanız bile bu sezonda ustalara kasabilirsiniz savaş kartını ekstra bir yıldız eklemek için. Peki şimdi gelelim sadece bu sezonluk geçerli olan ustalara ulaşma tüyolarına. Öncelikle tek başınıza mı yoksa takımla mı oynamanız gerektiği hakkında konuşalım. Ben bu sezon hem tekli hem ikili hem de üçlü denedim. Efsanevi ligi için konuşursak en mantıklı yol tek başınıza girmek gibi gözüküyor. Bunun nedeni ise ikili veya takımla girdiğinizde kazandığınız maçlarda size 50-60 puan verirken kaybettiğinizde de eksi 150 alıyor. Yani bir maç kaybederseniz telafi etmek için üst üste 3 maç kazanmalısınız. Tek başınıza girdiğinizde de kazanınca yaklaşık 100 puan verirken kaybedince de 100 puan alıyor. Yani burada kazanma oranınız etkili olacak. Kazanma oranına az sonra yeniden değineceğim ama şunu da söyleyeyim ki tek başınıza girdiğinizde yanınıza gelen takım arkadaşlarını siz seçemediğiniz için birkaç kötü takım arkadaşına maruz kalmak zorundasınız. Buna maalesef yapabileceğimiz bir şey yok ama şunu belirteyim ki kazanma oranınız negatiflerde değilse hiçbir sorun yok. Kazanma oranı deyip durdum. Nedir bu kazanma oranı? Diyelim ki 5 maç oynadınız, 3'ünü kazandınız ve ikisini kaybettiniz. Burada kazanma oranınız %60 oluyor ve bizim özellikle Efsanevi Ligi'nde istediğimiz şey kazanma oranımızın %55'ten daha fazla olması. Bu sayede kazandığımız maç sayısı kaybettiğimiz maç sayısından fazla olduğu için son durumda puanımız ilk durumdan daha yüksek oluyor. Kazanma oranınızı kontrol etmek isterseniz de ister oyun içi savaş günlüğünüze girerek maçları sayın, ister de Brawl Stars profilinizi gösteren sitelerden maçları sayın. Bilmeniz gereken şey şu ki eğer kazanma oranınız %55'ten fazlaysa matematiksel olarak er ya da geç ustalara ulaşmak zorundasınız. Tabii 55 düşük bir kazanma oranı olduğu için muhtemelen bayağı bir zamanınızı alacak. Ancak ekstra 1-2 maçta aralarda kazanabilirseniz garanti ederim ki bu sezon bitmeden Ustalar Ligi'ne ulaşabileceksiniz. Şanslıysanız da kazanma serisine girerek Efsanevi 3'e kadar bu şekilde çıkabileceksiniz. Ancak Efsanevi 3'te ilerlemeniz bayağı bir yavaşlayacak çünkü oyun Efsanevi 3'te tek başınıza oynasanız bile çok az puan verirken bayağı da fazla kesiyor. O yüzden bu ligde de kazanmak için elinizden geleni yapın. Fark ettiyseniz bu videoda sizlere maç içinde uygulayabileceğiniz tüyolar pek vermedim. Bunun için de şu anda ekrandaki videoya tıklayarak bu videoda anlattıklarımın yanında maç içinde de neler yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.